Geçen derste Osmanlı'nın, ecdadın değil mi mahkemelerdeki yani adaletini, zaten adildiler de biz olan hadiseyi anlatmıştık burada. Bakın yine kayıtlarda şu geçer. Bakın Osmanlı Devleti'nde altı yüz senede on bir defa hırsızlık olayı olmuş. Kaç defa? on bir defa. üç defada zinadan rejim olmuş. üç tane. on bir tane hırsızlık, üç tane rejim zinadan. Peki arkadaşlar, bu nasıl oluyordu da koca altı yüz senede rakamlar ortada. Ne vardı? Allah korkusu vardı. Komşu komşuyu severdi. Akraba akrabayı görüp gözetirdi. Osmanlı'da sadaka taşları vardı. Ümmet, millet zekatını, sadakasını oraya kordu. Sebep? İhtiyacı olan utanmadan alsın diye. Yani ben bu adama zekatımı veririm de adam her gördüğünde mahcubiyetlik hissi yaşamasın. Mahcup olmasın, utanmasın, sıkılmasın. Dert buydu ya. Şu inceliğe bak. Hatta yine geçer kayıtlarda. Ya ecdat zekat verecek bir mümin bulamıyor ya. Zekat, zekat. Hatta bir tanesi işlek bir cadde üzerine mendile bağlamış, ağacın dalına asmış ve yazmış. Arkadaş, bu benim zekatımdır. Allah rızası için ihtiyacı olan bunu hemen buradan alsın. Diyor ki üç ayda o ağacın dalında bekledi. Koca Sultan Fatih Muhammed Han. Bakın İstanbul'u diyor fethetmeden önce dedi halkımı bir test yapayım. Öyle ya, koca bir karşımızda Bizans var ya, Bizans. Yıllarca surları yıkılmamış. Bizans var. Tebdili kıyafet yaptı. Koca sultan bir bakkala girdi. Oradan misal veriyorum. Dedi biraz peynir verir misin? Verdi, tarttı. Dedi biraz da helva alayım dedi. Bakın o esnaf dedi ki güzel kardeşim elhamdülillah çok şükür sizle beraber siftahımı yaptım. Şu karşı komşum henüz daha siftah yapmadı. Yani uygun görürseniz helvanızı da oradan alsanız. Geçti oraya. Helvayı aldı. Dedi biraz daha zeytin alayım dedi. O dedi ki efendim şu yan komşum dedi belki siftah yapmamıştır. Bunu da oradan alsanız deyince güzel kardeşim zaten o komşu buraya gönderdi. Bak ve çıktı dedi ki erkanına bu milleti kimse yenemez. Gördün mü? Bak sen şimdi ecdada küfrediyorsun. Arkadaşlar bir incele, bir oku, bir bak ya. Gördüğün yanlışı söyle, izah et. Öyle değil mi? Ama yok ki. Dini İslam'ı şeriat diyoruz işte bak. Öyle güzel yaşamışlar ki ya dünyaya sultan olmuşlar. Dünyaya huzur götürmüşler.
Adalet götürmüşler. He? Sanat götürmüşler. Sanat. Şimdi dine, kitaba küfredenler sanatçıyız diyor sözüm onlara. Ya neren sanatçı senin? Öyle değil mi? Bu milletin değerlerine küfretmek, he? Bir sanatçıya, ki sanatçı demek toplumun ortak değeri demektir. Toplumun sevdiği, saydığı bir kişilik demektir. Öyle değil mi? Sanatçı, sanat. Ama bak ecdadın yaptığı sanatlar hala ayakta. Sanatçıları hala zikrediliyor. Öyle değil mi? Ya.